Merhaba arkadaşlar, hemen hızlı bir video çekeyim. Bu epeydir beklediğimiz şey eklendi oyuna. Günlük login event'ı, yani her gün girdiğinizde bir şeyler gelecek. Nasıl yapacağınızı göstereyim. Google'a direkt yazsanız da çıkıyor zaten. Buradan da bakabilirsiniz. HoYoLAB Community deseniz şurada Google'a. Search dediğinizde şu çıkan sayfa direkt. Oraya giriyorsunuz abi. Buraya login oluyorsunuz. Burayı açıyorsunuz, yani hesabınıza direkt girip. Burada aynı zamanda şeyleri de görebiliyorsunuz. Account info'ya basarsanız da benim bastığım gibi. Burada hesabınız hakkında her şey çıkıyor. Karakterleriniz, işte artifaktlarınız, işte şu an ne kadar Abyss temizlediğiniz bilmem ne, her şey yazıyor. Açtığınız chestler vesaire. Hani buradan isterseniz bakabilirsiniz. Postlar falan. Kapatalım bunu. Buradan bu account info'dan giriyorsunuz. Şuna basmanız lazım. Check-in. Buna bastığınız zaman bu sayfa açılıyor. Burada gördüğünüz gibi e, günlük şeyli e, ayda her gün girerek bir defa aldığınız ödüller var. Toplam altmış Primogem'e falan geliyor. Yani hiç yoktan iyidir. Ee, <laughs> yani belki ileride şey yaparlar, arttırırlar şeyi, daha da fazla gelir. Şu an için sadece bu kadar. Ee, umarım arttırırlar yani sayısını. Bir diğer şey de söyleyeceğim. Şimdi burada şeyi de görebiliyorsunuz. Aldığınız ödül listesini. Şunları anlamadım ya. Bunlar neymiş? Ee, ben böyle bir şey almadım. Niye böyle şey oluyor? Bunu almışım gibi gösteriyor. Bu ne abi? Genshin niye açılmıyor ya? Oyuna girip bakacaktım böyle bir ödül harbiden geldi mi diye de. <laughs> Oyuna giremiyorum ya. Ne oluyor abi? Vallahi giremiyorum. Buradan listesine bakabiliyorsunuz aldığınız ödüllerin. Yani bunu kaçırmayın işte, günlük şeylere bakın. yüz Primogem yazıyor burada da aldım mı almadım böyle bir şey bilmiyorum. Baş, çünkü burada ödüllerde yok. Başka bir şeyden belki bu siteye kaydolunca falan veriyordur onu. Bilmiyorum yani. Ben ilk defa girdim çünkü buraya. Burada her gün girerseniz işte ayda altmış Primogem. Başka da bir şey gözükmüyor. Bir de kitaplar falan var. Hiç yoktan iyidir yani. Hiç yoktan iyidir. Oyuna niye giremiyorum ya? Ne oluyor abi? Allah Allah. Bakayım, kapatayım komple. Task Manager'ı aç. Burada var mı Genshin'in bir şeyi? Yok. Niye açılmıyor o zaman? Oyun kapalı değil biliyorum. Açık oyun. Sabah girdim daha da. Şimdi girmiyor. Allah Allah. Çok enteresan yani. Başka bir yerden daha açıyorduk bu oyunu sanki. Nereden açıyorduk? Launcher dışında. Allah Allah ya.
Hmm, buradan açıyorduk aynen. Aç bakayım. Aynen açılıyor oyun şimdi. Enteresan. Enteresan. Video gereksiz uzadı da. <laughs> Çünkü bir tane daha mı açık bende? Genshin o yüzden böyle oldu. Yok, olmaması lazım. Ya bunu şimdi ilk defa getirdiler. Millet muhtemelen söylenir. Bunlar ne biçim ödüller bilmem ne zar surt diye. Yani up- upgrade etme ihtimalleri var. O yüzden şey yapmayın yani. Çok üzülmeyin. Neyse çok uzun olmamış video zaten. Yani. Niye böyle oldu anlamadım benim. Niye launcher çalışmıyor? Hiçbir fikrim yok ya. Gir abi oyuna. Bakalım o yüz Primogem gelmiş mi? Daha önce login falan olanlar varsa bilgi verir. Ha. Community Daily Check-in Reward diyor. Aa, yüz Primogem geliyormuş. Bundan da geliyor. Allah Allah. Her gün yüz Primogem mi verecek? Bu hayatta vermezler ya. Daily Check-in Rewards diyor. Günlük girme ödülü diyor. Tamam, bunu anladık, bu var. Ama bu niye var? Abi her gün verecek misiniz yüz ya? Yazmıyor ki. Neyse yüz primoyu alırsınız. Bir de burada var işte. Bu belki ilk defa hani girdiğiniz zaman, ha şurada kurallar diyor. Ne diyor? Tamam, her gün bir defa. Okey. İşte on ikide resetleniyor bilmem ne. Ayda her gün bir defa girip alıyorsunuz. Maintenance olursa, bakım olursa biraz gecikebilir ödüller falan. <clears throat> Neyse girin alın bunları, yarın anlarız ya kazın şeyini. Buna bastığımız zaman her gün yüz Primogem gelirse inanılmaz da. Hiç sanmıyorum her gün. Parayla günde doksan Primogem alıyoruz. Buradan her gün yüz Primogem vermezler. Burada da bir şey yazmıyor ki. Bakayım yani. Happy birthday Bennett bilmem ne. Bennett'in şeyi doğum günü. Vallahi yazmıyor ya. Eğer bir bilgisi olan varsa o yüz Primogem'le alakalı e, yoruma yazabilir. Ben görmedim yani onunla alakalı bir şey. Yazmıyor çünkü bir yerde. yüz Primogem gelecek falan diye. Sadece böyle ilk loginde ekstradan gördüğünüz gibi burada veriyor. Oyunda da gösterdim verdiğini. Ee, girin alın abi işte. Bunu her gün böyle gireriz işte, bakarız. Ee, yarın da böyle yüz gelirse efsane ama belki ayda bir defa falandır ya da haftada bir defa falandır yani. Tam olarak şeyini bilmiyorum ama ödüllerde yazmıyor yani.
Ödüllerde sadece burada yirmi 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 diyor. Başka Primogem göstermiyor. Neyse, umarım yardımcı olmuş. Girmeyi unutmayın abi. Dediğim gibi Hoyola Lab yazarsanız Google'a çıkıyor zaten. Kendi Twitter'ına girerseniz de çıkıyor. Buraya girin, kendi hesabınızla, account'unuza falan da bakarsınız. Çözün o işi. Hiç yoktan iyidir. Görüşürüz bir sonraki videoda. Kusura bakmayın öyle arada e, oyun açılmadı edilmedi. Problem oldu da. Bir sonraki videoda görüşürüz.